Yani müstakilen Türkiye'nin güvenlik stratejisinde ve güvenlik politikalarında bunun bir parçası olarak da savunma siyasetinde çok önemli değişiklikler olmuş. Orta Doğu ölçeğinde diğer büyük aktörlere, bölgeyi etkileme kapasitesine sahip bölgesel aktörlerle Türkiye'yi karşılaştırdığımız zaman arada çok ciddi bir farklılık var. Bu farklılık Türkiye'nin savunma güvenlik politikalarında büyük bir değişim yaşamasıyla sonuçlanmış. İkinci nokta da yani Türkiye güvenlik siyasetini değiştirmiş, savunma siyasetini değiştirmiş. İkinci önemli nokta ise Türkiye'nin Orta Doğu'da her zaman tarihsel olarak zaten önemli bir askeri güç ama bu askeri gücünün ayırt edici özellikleri konusunda Türkiye bir değişim ortaya çıkarmış. Bu değişim Türkiye hem askeri gücünde bir derinleşme yaşamış, yani daha nitelikli bir askeri güce sahip olmuş, daha çekinilen, daha caydırıcı, gerçekten Orta Doğu'nun diğer ülkeleriyle karşılaştırıldığında daha etkin, daha hazır bir askeri güç olarak askeri gücünü derinleştirmiş, nitelik olarak farklılaştırmış. Öte yandan askeri gücünü bölgeye yansıtabilmiş bir aktör olmuş. Yani bölgedeki o üs siyaseti Katar'da, yine Libya'daki angajmanı, Suriye'deki angajmanı, Irak'taki askeri angajmanları Türkiye'nin bölgede güç projeksiyonu yapabilen bir aktöre dönüştürmüş. En önemli farklılık bu. Bir üçüncü nokta da Türkiye savunma sanayi noktasında lig atlamış. Hem bu Orta Doğu ülkeleriyle arasındaki makası açmış ama burada tabii ki bazı platformlar ve sistemler konusunda Türkiye'nin önünde olan aktörler de var. Örneğin İran örnek olarak alındığında İran'ın balistik füze kapasitesi, bunları üretebilme, kullanabilme, envanterine koyabilme kapasitesi Türkiye'den farklı ya da İsrail'in bazı noktadaki kapasitesi Türkiye'den farklı. Ama Türkiye daha farklı ve daha fazla ürün yelpazesi bakımından savunma sanayisinde büyük bir sıçrama yaratmış. Diğer bölge ülkelerinde bu sıçrama çok fazla yok. İran aynı pozisyonunu, aynı sürekliliğini devam ettirirken İsrail de aynı noktada sürekliliğini devam ettiriyor. Bu bize şunu gösteriyor. Türkiye bölgesel güç rekabetinde ve bölgesel güç dengesi arayışında en önemli sütunlardan bir tanesi. Bölgesel güç dengesini etkileyebilecek, bölgesel güç dengesini bozabilecek ve bölgesel güç dengesinin taşıyıcılığını yapabilecek bir aktör olma yoluna doğru gidiyor. Yani Türkiye'nin savunma sanayisinin en önemli hedefi kendi kendine yetebilen bir ülke haline dönüştürmek Türkiye'yi. Öncelikle birinci hedef bu. Çünkü Türkiye'nin bazı ihtiyaçları var, bazı tehdit algıları var. Bunları ortadan, bu tehdit algılarını minimize edebilmesi, ortadan kaldırabilmesi için güçlü ama özerk bir savunma sanayine ihtiyacı var. Buradaki özerklik %100 bağımsız bir savunma sanayi anlamına gelmiyor. Bağımsızlık artık günümüz koşullarında çok mümkün değil. Yani bir ürünü önemli olan sizin üretebilme kapasitesine sahip olmanız, onu dizayn edebilmeniz ve onu bir yenilik olarak sunabilmeniz. Yoksa bir parçasını X ülkesinde, öbür parçasını Y ülkesinde üretebilmeniz sizin bilakis bu özelliğinizi daha fazla güçlendirir. Daha güçlü olduğunuz anlamına gelir. Öte yandan bu özerklik hedefinin yanı sıra Türkiye'nin savunma sanayisindeki atılımı, güçlü olma isteği, etkin olma isteği Türkiye'nin bölgesel güç olma pozisyonunu pekiştirme işine de yarayacak. Ve Türkiye'yi bölgede çok etkin bir güç haline getirecek. Bu bölgesel konsolidasyonu sağladıktan sonra bir adım sonrası Türkiye artık savunma pazarında önemli bir oyuncu, aynı zamanda da bir güç projeksiyonu yapabilen, sadece kendi mücavir coğrafyasında değil, onun da biraz ötesine gidip burada askeri angajmanlara gerekirse girebilen, güç projeksiyonu yapabilen bir aktöre dönüşmek. Dolayısıyla savunma sanayisindeki ivmenin ve yükselişin hedefleri bunlar.